Yine hani meşhurdur ya bu Cibril adesi. O Cibril adesinde Cebrail Aleyhisselam Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem Hazretlerine e, hani diğer sahabeler Dıhye suretinde görmüştü. Cebrail Aleyhisselam Dıhye suretindeydi demiyorum. Buranın altını çizelim. Buranın burası ayrı bir sohbet konusu çünkü. Cebrail Aleyhisselam'ı sahabeler Dıhye suretinde gördüler. Cebrail Aleyhisselam Dıhye suretinde görünmedi. Sahabeler onu Dıhye suretinde gördü. Yani onların görüşü öyleydi. Çünkü Hz. Muhammed Mustafa Sallallahu Aleyhi ve Sellem Hz. onu Dıhye suretinde görmedi. O hakikat penceresinden bakıyordu. O hakikatin de hakikatinden baktığı için ve hakikatin de hakikatine vakıf olduğu için onun Cebrail aleyhisselam olduğunu biliyordu. Cebrail aleyhisselamın olduğunu bildiği gibi sahabenin onu gerçek surette, Cebrail'in gerçek surette görmediğini de biliyordu. Bakın bunlar ince meseleler. Bunlar tasavvufi meseleler. Siz kitaplarda okurken bunu veya hadis metinlerini e, Türkçesini okurken veya bunların şerhlerini okurken şöyle okuyorsunuz. Cebrail aleyhisselam dıhye suretinde tecelli etti. Hayır. Cebrail aleyhisselam kendisi ne ise öyle tecelli etti. Sahabeler onu dıhye suretinde gördü. Sahabeler onu dıhye suretinde gördü. Bir başkası da onu bir başka surette görebilir mi? Evet. Herkes kendi hakikat penceresinden Cebrail aleyhisselamı farklı bir surette görebilir mi? El cevap görebilir. Gördüklerinin hepsi de Cebrail aleyhisselam mıdır? El cevap Cebrail aleyhisselamdır. Çünkü Cebrail aleyhisselamın şekline şemaline şeytan giremez.